Merhaba arkadaşlar, bu akşam sizlere çok nefis ve pratik bir tarif veriyorum. Tarifim için dört kaşık malzememi yıkıyorum. Ardından çorba tencereme ilave ediyorum ve üzerine altı su bardağı kadar suyumu ilave ediyorum. Onu kaynamaya bırakıyorum. Diğer taraftan da terbiyesi için e, yoğurdumu, yumurtamı, unumu ve limon suyumu ilave ediyorum ve iyice çırpıyorum. Bu şekilde terbiyesi de hazır hale geliyor. Ve diğer taraftan kaynamış olan tencerenin içine hazırlamış olduğum terbiye malzemesini de ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Sürekli karıştırmamız gerekiyor kaynayıncaya dek ki çünkü kesilme meydana gelmesin arkadaşlar. Şöyle iyice fokurdadıktan sonra soğanlı karamelize ettiğim e, yağlı karışımı da ilave ediyorum ve çorbam bu şekilde hazır hale geliyor. Gerçekten çok lezzetli bir çorba oluyor. Kesinlikle tavsiye ederim. Şimdiden deneyenlerin ellerine kollarına sağlık.